E, hocama e, şöyle bir şey e, sormak istiyorum. E, zaman aşımının, pardon, e, insanlık e, suçunun e, zaman aşımı e, olur mu acaba? Cevabını alabilir miyim?
Evet, insanlık suçlarında zaman aşımı olabilir mi? Sizden alıyoruz, evet.
Bu da Mehmet Ali Birand'ın yerini alacak gelecekte herhalde. E, e edip duruyor.
Ee, öncelikle siz üç kalem, kalemşörlerin hayatımızdan hiç eksilmemesini istiyorum. Bunlar kim?
Sağ olasın. Çok teşekkür ediyorum.
Sayın Çetin Altan, Ahmet Altan ve siz.
Çok memnun.
Üç kalemşör.
Benim size sormak istediğim soru şudur. Ee, ben e, ben Diyarbakırlıyım.
Mikrofonu ağzına yanaştırırsan. Mikrofon.
İstanbul'da yaşayan bir Diyarbakırlıyım. İstanbul'un şartlarına uyum sağlamaya çalışan bir Diyarbakırlıyım.
Üç kalemşör diyor.
Şunu sormak istiyorum. Ee, az önce arkadaşlarım da konuşmalarına e, ithafen. Ee, hiç suçu, günahı, herhangi bir provokasyon sözü olmayan insanın dayak yemesi doğru mudur? Veya e, tokat attı denildi. Tokat atan şahıs, tokat nedir, niçin atılır? Hangi psikolojik ve sosyolojik sebeplerden dolayı atılır? Bunlar araştırılmış mı? Ve son bir sorum daha var. Az önce kanaat toplumu olduğumuzu söyledi Sayın Mehmet Bey. Bu kanaat toplumu, kanaatiyle düşünen insanları nasıl değiştirebiliriz? Misal, Hrant Dink neden öldürüldü? Hrant Dink neden öldürüldü? Sizin az önce kendiniz için verdiğiniz örnek de şuydu. Benim bir yazımı dahi okumamış, beni eleştirmeye çalışıyor. Hrant Dink'in e, katil zanlısı bir yazısını dahi okudu mu ki öldürdü? Biz bu kafa yapısını nasıl aşabiliriz? Tek sorum. Çok teşekkür
Evet.
Teşekkür ediyorum.
ederim.
Üç tane çok güzel soru.
Yani son sorudan başlayayım. Gerçekten bu çok aşılması gereken ama aşılması zor bir konu. Biz açık bir toplum değiliz. Yani bu aslında bu toplantının özünde söylediklerim, bu kadar üniversitelerin gerçek üniversite olmasını arzulamam, e, siyasetin ırk, din, mezhep üstünden oy avcılığı yapmamasını istemem e, ve Türkiye halkının e, yirmi altı Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı bir araya geldiğinde bir kitap okuduğunu ve kitabın sosyal ihtiyaçlar arasında iki yüz kırk üçüncü sırada bulunduğunun altını çizmem nedeni bu.
Asgari ücretli kaç kitap alabilir?
Bu şekilde Türkiye'de geçerli olan doğru değildir, propagandadır. Onun için de siz doğruyu arayanlar e, çok azınlıktadır. Aslında doğruyu üniversiteler söyler. Bizde propagandanın e, İttihat Terakki'den beri kalan en önemli yöntem propaganda yapmaktır. Onun için işte demin arkadaşım benimle ilgili sorduğu soru. Onun gerçekle benim gerçek kimliğim Aslında bütün hayatımın tümünü kapsayan yazılarım, çizlerim, konuşmalarım e, vesaire, derslerim, akademik hayatım filan. Şimdi o bir tarafa itiyor onu, bir propagandayla bir şekilde birisini yıpratmak ya da överek bir yerlere yükseltmek istiyor. Ee, siyasetin para kazandırmadığı, siyasetin ünvan dağıtamadığı, üretimin
Aynı şeyi sen yapmıyor musun? <clears throat> Bütün akademik hayatını bir kenara bırakıp A K P'ye yaslanmadın mı?
bu toplumun bel kemiği olacağı bir noktaya kadar bu zorluğu azalarak olmasını dilediğim bir şekilde yaşamaya devam edeceğiz.
Onu düşünecektin zamanında.
Sivas meselesi, bazen ben bu işe, yani akademisyenliği şundan severim. Akademisyenlik bu yer kürede teorik hesaplamalara göre yüz on altı milyar insan yaşamış. Biz yedi milyar insan, ben mutluyum sizlerle, aynı dönemde kesiştik. Bir günümüzde beraber, bir akşamımızı beraber geçiriyoruz. Şu anda o burada yaşamış olan, bu yer kürede yaşamış olan yüz on altı milyar insanın yedi milyarı canlı, bir tarih diliminde buradayız. Şimdi insanlığın bir gidişatı var. Biz bunu Doğu, Batı, Müslüman, Hristiyan, şu bu filan diye bölüyoruz. Ama bilim bu on dört milyar yıl önce büyük patlamayla oluşmuş bu yer küre üstündeki o yüz on altı milyarın birikimi üstünden hayata bakma kapasitesidir. Taraf olmadan insanlığın macerasını ancak bilim adamları vatandaşlık tanımının gereklerinin dışında bunu bir objektif gözle izleyebilme, o ancak akademisyene has bir özelliktir. E o açıdan baktığında doksan üç yılında insanları yakan bir Türkiye, bir toplum burası.
Vatandaşlığa geldi mi işler değişiyor. Bilim bilim bitiyor. Canım benim.
Ama bu kadar bir yüzümüzü, içimizi, ciğerimizi, kalbimizi, her yanımızı e, kızartacak, karalaştıracak bir insanlık ayıbının bir devamını da on dokuz yıl sonra bunu zaman aşımına uğratarak yaptık. Ben Türkiye'nin tecrübeli bir vatandaşıyım. Bir skandalın, bir katliamın ayak izleri devletin içinde kaybolduğu vakit muhakkak zaman aşımına uğrar. Yani
Oo, sözün doğru işte.
üstelik bunun on yılı da bu iktidar döneminde geçti. Aynı zamanda Allah bir daha göstermesin, olacak bir rezalet değil. on altı Mart katliamının yıl dönümüydü. Benim e, ömrümü verdiğim, hocası olduğum okulun önünde kimlerin yaptığı belli, nasıl yaptığı belli. Bütün hepsi dava dosyasında var. Bomba atıp çocukları öldürdüler. Zaman aşımına uğradı. Kemal Türkler zaman aşımına uğradı. Bu, bunun arkasında ne vardır diye baktığınız vakit ortaya çıkacak gerçekler Hepimizi ürküteceği için bir şekilde devletin içindeki bir odak bunların hepsini zaman aşımına uğratır ve bundan ikinci bir e,
Ondan sonra sendika bitti zaten.
Hani açılmadık odalar kalmadıydı.
iki, aa, bir şekilde açıldı da <laughs>
Bütün kozmik odalar bile açıldı.
<laughs>
gibi e, duymadım. Onun için bir Türkiye açısından da hepimizin geri kalana minnet sesimizi çıkartacak bir ikinci katliam daha sayarım bunu.
O Kozmik Oda'da İncil bulundu, İncil. Beyim.
Gerçek Amerika Birleşik Devletleri'nde en vahim davalar dahil, mafya bilmem ne, en uzun sürdüğü dönem sekiz ay.
<laughs>
Yani burada hukuk olmayınca, hukuk yeryüzü standartlarında izlemeyince isteyen istediğini yapıyor. Yani hukuk devleti olmadığı vakitte bütün para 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 demiş Napolyon. Hukuk yok kardeşim. Neyi konuşacaksın? O zaman kim güçlü olacak onu konuşuyoruz. E o zaman da
Şimdi Mehmet Altan da Amerikancı oldu diyecekler. Ekonomisini övüyor, hukukunu övüyor, her şeyini övüyor.
evet.
<laughs> Çok değişik.
İnsan, insan Amerika'dan, ay bunu da çok teşekkür ediyorum, güzel bir soru. Şimdi Roma İmparatorluğu neden çöktü? Tek imparatorluktu. Zamana uyamadığı için çöktü. Amerika'da geçenlerde notunu kırdılar ekonomide. Demek ki Amerika çok güçlü değil. Amerika'dan da daha güçlü olan şey çağın kendi akışı. Amerika buna uyduğu vakit güçlenir, uymadığı vakit ekonomide olduğu gibi notu kırılır. Demin bu üniversitede ders yaparken şimdi öğrencinin kendi hayat en büyük stres öğrencilik döneminde oluyor. Çünkü belirsizlik muazzam stres yaratıyor. En belirsiz olan dönem de sizin bulunduğunuz dönemler.
Amerika'ya notu veren de Amerika'nın kurduğu kuruluşlar.
Başarılı mıyım, önemli miyim, kimle evleneceğim, ne olacak, hepsi meçhul. Bu kadar meçhul soru olduğu vakit stres katsayısı inanılmaz artıyor. Şimdi konuşurken senin söylediğin, desem ki ya işte iki saattir konuşuyoruz, kağıtları çıkartın, bir şekilde benim anlattıklarımla salonun algıladığı arasını test edelim. Bunun yüzde yüz olmasına imkan yoktur. Ama bunun altmışı geçen ölçüde söylenen, algılanmışsa bu başarıdır.
Yüzde üç bile olmaz.
Demin ne dedim? Üniversitelerin esas amacı ve hedefi zamanın ruhu, tarihin temposunu öğretmek olmalıdır dedim. Şimdi biz ulus devlet algısıyla bakıyoruz. Sorular o yönde.
bin dört yüz sene önceye bakıyoruz biz.
Halbuki ne diyorum bak, yüz on altı milyar insan yaşamış, küresel bir yerdeyiz ve küreselleşme aslında bugünkü külfetleri aşıldığında ortak yedi milyar insanın bir yer kürede daha keyifli yaşamaya yönelmesine e, sağlayacak bir süreç.
Boş ver sen.
Amerika Birleşik Devletleri'nin de fevkinde, üstünde olan şey bu zamanın ruhu, tarihin temposudur. Ona hiçbir devlet e, buna uymamazlık edemez. Amerika uymadı, ekonomide notunu kurdular. Suriye'nin sorusu vardı. Onur'un sorduğu.
Bu da bir ulus devlet anlayışıyla baktığımız bir hadise. Yeryüzünde hiçbir eskiden diyorduk ki benim egemenliğim var. Mesela bugün demin anlatıyordum, e, zencilere e, üniversiteye giriş puanı normalde seksen iken elli puanla e, Güney Afrika'da zenci çocukları üniversiteye kabul ediyorlarmış. Pozitif bir ayrımcılık uyguluyorlarmış. yirmi milyon zenci yurttaşının canına okuyan ırkçı bir devletti Güney Afrika. Sonra bunu aştı. Ama ya siz bu insanlara eziyet ediyorsunuz dendiği vakit, uluslararası ilişkiler, hukuk okuyanlar açısından söylüyorum. Ben egemenim diyordu devletler. Egemenim ne demek? İçeride canına okurum bu halkın. Bu e, Avrupa Güvenlik İşbirliği Teşkilatı'nın uluslararası otuz üç devletle birlikte yaptığı Paris Anlaşmaları ile birlikte değişti. NATO'nun ellinci yılında da siyaseti değişti. Bir insan oranın egemenlik hakkını kendi halkının aleyhine kullanamaz. Onun için senin söylediğin gerçek bir zamana kadar doğruydu. O hükümetler, yönetimler bir ulusal egemenlik adı altında kendi ülkelerindeki faaliyetlerini yeryüzüne denetlettirmiyorlardı. Şimdi bu küreselleşme hiç kimsenin kimseye zulm edemediği bir noktaya doğru gidiyor. Bosna'yı, e, Sırbistan'ı hepsini hatırla. Yani bir ülke kendi halkına egemenlik adı altında eziyet edemez, zulmedemez, insan haklarını çiğneyemez. Bunun yeryüzünde bütün hukuk,
Çerçevesine bakmamız gerekiyor.
hukuk üç tane şey yeryüzünde aynı kıvamda olacak diyorlar. Adalet, sağlık, mimarlık. Dilerim sizin geri kalan ömrünüzde bütün yerkürenin her yerinde aynı adalet, aynı sağlık anlayışı, aynı mimarlık anlayışı olur. O zaman daha mutlu bir hayatınız olacak.
Olur diyor. Arkadaşlar ben bir şey sormak istiyorum. yirmi altı kişi ancak bir kitap okuyabiliyoruz. Türkiye'de kişi başına düşen gazete sayısı da maalesef çok çok düşük. Ee, Mehmet Altan'ı buraya gelecek kadar tanıyor muydunuz? Tanıyorum diyenler elini kaldırsın. Şimdi çok daha iyi tanıyoruz diyenler elini kaldırsın. Peki şimdi aynı soruyu biz sokakta sorduk kameraya.
Ben,
Mehmet Altan kimdir dedik. Öyle bir ülke ki bugüne kadar <laughs> onlarca kitap yazdı, otuz yıldır hocalık yapıyor, gazetelerde yazdı ve e, ülke için sürekli fikir üreten bir insan bakalım sokakta ne kadar algılanıyor, bakalım ne kadar
Kim için fikir ürettiği şimdi belli olur.
Mehmet Altan kimdir?
Ama ben nereden bileyim? Ben akşam yediğimi unutuyorum.
Mehmet Altan oyuncu değil mi?
Basketçi.
Milletvekili falandır herhalde.
Ee, şarkıcı mı?
Sporla alakalı bir, bir şey geldi aklıma.
Mehmet Altan. Futbolcu mu acaba?
Şu an futbolu bıraktı ama ben yazar olarak biliyorum Mehmet Altan'ı.
C N N Türk'te e, program yapan kirli sakallı bir beyefendi var. Acaba o muydu?
Mehmet Altan kimdir? Sporcudur, nedir?
Emre Alkin'le karıştı.
Mehmet Altan.
Öbürü.
İleri bir şey değil ki Mehmet Altan kim?
Yorumcu.
Büyük yazarlardan biri. İyi bir adam, yazıları güzel.
Taraf gazetesi başyazarı.
Bilim adamı.
Fikirleri bazen uç olduğu zaman sevmiyorum. Ama onun dışında takip ettiğim bir yazar, bilgili.
Son dönemde doğru şeyler söylüyor.
Nasıl buluyorsunuz?
Ha, sakallı buluyorum. Hani sakallı değil mi? Sakallı, uzun boylu ve cesur bir yazar.
Esmer bir insan. Esmer, uzun boylu. Güzel, yakışıklı biraz.
Mehmet Altan gazeteci. Ya Cumhuriyet'te ya Milliyet'te.
Yüzü şişman, sakallı, hafif bir sakalları var. Tanırım tabii.
Evet. Yani hep sakal niye bıraktın diyorlar. Sakal da olmasa <laughs> tarif edilemeyecek.
İşte Türkiye daha iyi olsun diye bir ömrünü harcamış ihtiyar bir adam deseler <laughs> belki daha uygun olur.
Onu ancak babana diyebilirler.
Evet, yani bir popüler kültür var. Dizi artistleri bir sayın desek hepsi sayıyorlar. Ondan sonra...
Hayır Abbas, sadece ondan değil. İnsanlar yani bu bu e, bence önemli bu yaptığımız e, toplantı. Hiç kimse ne olmak istiyorsun dediğim vakit, yani bu söylediğim şeyleri açmak ve hatta kanırtarak açmak lazım. Şimdi ortalama altı buçuk yıl eğitim diyorum. Bunun ne anlama geldiğini şöyle açalım. Türkiye'de
Avrupa ortalamasının en az on beş yıl olduğunu ben size hatırlattım.
ha, Yani Türkiye'de yirmi dört milyon, yirmi üç yirmi dört milyon insan çalışıyor. Yüzde altmışının mesleği yok. Peki senin yüzde altmışının mesleği yok demek.
Ne iş olsa yaparım mesleği var.
o Ailelerin on yedi on sekiz milyon ailenin babasının, annesinin mesleği yok. Senin önünde bir rol model yok. Mesela hoca, onun için önemlidir. Ben derse girdim. Hoca derse girdi. Ortaokul için de önemlidir. Eğer hocaya öykünmezse çocuk, gerçek hocalık konusunda bir zafiyet oluşur. Şimdi senin bir gençken rol modelin olmak gerek. E bu normal gelişmiş toplumlarda meslek üstünden ifade edilir. Onun için biz de kimsin sen diye sorunca işte Müslümanım, Türk'üm, Kürt'üm, bilmem neyim, Aleviyim, Sünniyim diyorsun ya. E, halbuki bunu gelişmiş ülkede kimsin sen deyince mühendisim, şuyum, ressamım, mesleğim filan deniyor. Bizde meslek olmadığı vakit ve demin aynı zamanda konuşmayı da bağlıyorum. En korkunç şey sıradan vatandaş Olmak olduğu için insanlar mesleğin dışında sıradan vatandaş olmayacak yollar arıyorlar. Bunun yolu zengin olmak. Hepsi zengin olmak. E peki nasıl zengin olacaksın? E bir, ya çok çalışacağım, bilmem beş cilt yazacağım, Nobel'i alacağım gibi bir algı yok. Ya manken olacağım, ya dizi oyuncusu olacağım, ya futbolcu olacağım, ya türkücü olacağım. Bunun üstünden var olmak, kendi doğal e, yeteneğini olduğu sandığı bir alanda birisi elinden tutacak, emek sarf etmeden. Türkiye'nin ben e, bir önceki gazetemden e, bir gazete, bütün varoşları gezerek bakmıştım.
En doğru söylediğim bu şimdiye kadar.
Türkiye'nin bugün gelinen noktada e, tablosu insanların emek sarf etmeden çok iyi yaşamak istediklerini görüyorsun. Yani mesela varoşları dolaşırken e, iş, asgari ücretle iş bulması zor olan birisi çok iyi bir hayat istiyor. Herkes ürettiğinin, üretebildiğinin fevkinde bir hayat kurmak istiyor. Ve bunun nasıl olacağına dair bir yol ve yöntem yok. Onun için de insanlar e, güçlü, etkin olmak istiyorlar. Bunu meslek üstünden ifade edecek bir algı yok. Böyle bir olanak da yok. Onun için işte e, diziler acaba benim hayatımda ona benzer mi? Futbolcu olabilir miyim? Türkücü olabilir miyim? Yani tutup da e, bilim üstünden, yazı üstünden, sanat üstünden, felsefe üstünden var olmayı sağlayabilecek bir altyapı olmadığı vakit e, popüler olan kolaylar, o, popüler olan meslekler genellikle çok genç olan nüfusun kendi paçasını kurtarabileceğini sandığı, ama bu da bu da yanlış bir sanık. Çünkü o yolda gidip de perişan olanları göstermiyor medya.
Tabii bin kişiden bir kişi oluyor. dokuz yüz doksan dokuzu perişan oluyor.
Aa, herkese olurum zannediyorsun.
Buyurun.
Günay, Bankacılık Finans bölümündenim. Şimdi şöyle bir sorum olacak. Ben Hataylıyım. Ya Suriye'ye en çok yakın olan yerlerden bir tanesindeyim. Orayla en çok haşır neşir olan adamlardan da biriyim. Şöyle bir şey var. Şimdi orada öyle bir problem yaşanıyor ki, şimdi oradaki insanların bizim ülkemize göç etmeye çalışıyorlar. Zulümden kaçarak. Söz böyle. Medyadaki söz bu. Şimdi ben şeyi sormak istiyorum. Van'da insanlarımız çadırlarda yanarken, sonra bebeklerimiz açlıktan ölürken, ya da işçilerimiz, üreten insanlarımız saçma sapan çadırlarda hayat mücadelesi verip orada ölürken, ben yanlış anlamasın kimse, hani Suriyeliler tabii ki, ama bir ülkenin uluslararası politikasından önce kendi insanını doyurmaması, kendi insanını barındıramaması ne kadar doğrudur, ne kadar etiktir?
<laughs> Suriyeli'ye. Helal olsun. Helal olsun koçum be.
Öyle bir sorum var.
Helal olsun. Aferin sana. Tayyip Efendi duy bunları duy. Aferin çocuk.
Şimdi tamamen katılıyorum. Yani bir bölgede etkin olmak istiyorsan kendi iç meselelerini çöz.
Yani biz onun için siyasetin propagandası bazen ö dedirtiyor bana. Yani medyayı ele geçireyim ve sürekli kendimi öveyim. Ve hiç ya dostane işte anlattığım şeylerde ne var? Ya bir akademisyen olarak bunları anlatıyorum. Bunlar Türkiye'nin önündeki zaaflardır. E sen bundan bile rahatsız olmaya başladığın vakit sorun yaşarsın. Çünkü gözün kör olur, kulağın duymaz olur. Onun için bu mesele eğer güçlü olmak istiyorsan temel sorunlarını tartış ve aş. Onları aşamadan bir başkasına müdahil olduğun vakit bu ters döner. Ama bunu uzatmak istemiyorum. Uluslararası sistem Türkiye'yi oraya zorla itiyor. Yani böyle de bir sorun var.
Rol model.
Yani arzu istikametinde hareket edememek de bir güçsüzlüktür.
<laughs>
Onun için de sıkıntılı ve yakın zamanımızın en önemli sorunu Suriye meselesidir.
Tayyip Erdoğan'ın rol modeli neydi? Onu da sorsana, söylesene.
İran meselesi demektir. Suriye ve İran meselesi yeryüzünün bölgeyle bir başka açıdan hesaplaşması demektir. Türkiye bu anlamda gelecek on yıl, yirmi yıl, elli yıllık bir vizyon içinde e, politika oluşturan bir ülke değil. Nitekim iki yıl içinde, iki yıl önce bütün komşularla sıfır e, problem diyorduk. Şimdi sorun olmayan komşumuz kalmadı. Halbuki bunu küresel gelişmelerle irtibatlı olarak Türkiye'nin çıkarları açısından ki bunu da şöyle anlıyorum. Ben insanları dinlerim. Birey olarak insanların özgürlüğünü ve refahını arttıracak bir laf söylemiyorsa attığı nutuk kendi konumuyla ilgilidir. Ben Türkiye'nin ulusal çıkarları dendiği vakit anladığım şey yetmiş iki milyonun özgürlüğünü ve refahını fiilen arttıracak bir politika demektir. Eğer Türkiye gelecek on yılda, yirmi yılda, otuz yılda Türkiye halkının refahını ve özgürlüğünü arttıracak bir e, vizyon anlayışıyla bir dış politika uygulamazsa ve buna uygun bir yerel yeniden bu devleti ve toplumu inşa etmezse, yani halkını mağdur etmeyen bir devletle birbirini rahatsız etmeyen fertlerden mürekkep bir toplum hedefinde koşmazsa çok itilip kakılırız.
Türk halkının.
Ve bunun mağduru biz oluruz.
Peki güçlü dev, güçlü devlet olmazsa güçlü fert nasıl olacak diyenler var. Yeri geldiği zaman e, devletin çıkarları için e, vatandaşın...
Ya devlet, harika bir soru, harika bir soru. Devlet bizim hizmetkarımız, güçlü devlet ne ya? Ben patron istemiyorum ki, ben parasını veriyorum, hizmet et diyorum. Yani doğru dürüst adalet, doğru dürüst işte bilmem e, sağlık, ulaştırma vesaire.
Gücü yok, hasta adam sana nasıl hizmet edecek?
Devlet bana ayar verecek bir iş değil. Bizim burada e, bu arkadaşlarımızla yapamayacağımız, mesela biz yüksek gerilim hattı yapamayız yani uğraşırsak belki yaparız ama altyapı yatırımı yok, kanalizasyon.
Sen devlet değil, kukla istiyorsun. E güç sende olsun istiyorsun. Yapsana o zaman.
Para topluyoruz. Diyoruz ki sen bizim adımıza yüksek gerilim hattını kur, savunmayı sağla, adaleti dağıt. O bana parasını verip hizmet beklediğim adam mı bana ayar verecek ya? Devlet güçsüz, toplum güçlü olacak ki doğru dürüst bir hizmetkar devlet olsun. Burada padişah efendimiz anlayışı devlette egemen. Hala ekonomik olarak niye siyaset konuşuyoruz sabah akşam ya?
İkisi de sakat olduğu için.
Gelişmiş bir toplum bu kadar siyaset konuşmaz. Niye herkes Ankara'ya bakıyor? Herkes yönetilene bakıyor. Yönetilene bakmıyor da yönetene bakıyor.
Padişaha bakar gibi. Güçlü bir toplum olsa umuru olur ya Ankara'da oldu.
Cambaz orada da onun için.
Bana ne yaparsa yapsın. Tamamen ters. Burada güçlenen toplum olmadığı, ekonomik gücü toplumun eline geçmedikçe, e, devlet gerçekten onun hizmetkarı hale gelmedikçe biz demokratikleşemeyiz.
Evet, siz biraz daha kalsanız bütün öğrencilerimizin aklını çeleceksiniz.
<laughs> İsyan başlayacak.
<laughs> Buyurun.
Hocam merhaba. Ee, yirmi bir Mart Nevruz Bayramı'nı biliyorsunuz. E, Kutlanmasına izin verilmedi. Madem ki bu doğruydu, gününden önce kutlanmaması gerekti. on dokuz Mart'ta Eyüp Belediyesi, Eyüp Belediyesi, hani AK Partili Eyüp Belediyesi e, kutladı bunu Türkmenlerle birlikte.
Mikrofon.
Hani bu ne derecede doğru? Hani belirli bir kitlenin, belirli bir halkın yok sayılması, temel hak, temel hak ve özgürlüklerinin yok sayılmasıyla hani bu şekilde bir barış olabilir mi Türkiye'de?
Nevruz belirli bir halkın mı?
Te- teşekkür ediyorum.
Bunu merak ediyorum ben.
Ya siyaset istediğin duruma göre palavra sıkmak. İki yıl evvel bir hafta boyunca kutlanmıştı. Birileri birbiriyle dövüşüyor. Fakat bu dövüş, şunu da söyleyeyim, sonuna yaklaşıyoruz. Yeryüzünün iki tane, yani sizin geri kalan ömrünüzün iki tane temel sloganı var. Bir, beni kimin yöneteceği önemli değil. Yani sen bir adamla evlendin, para pul hiçbir şey kazanamıyor. Akşamları eve gelmiyor, geldiğinde dövüyor, bilmem ne yapıyor filan. Ee, bir de sana prensesler gibi bakan bir yabancı vesaire. Senin kültüründen olmayan filan. Bu bana kötü davranan mı beni yönetsin? Yeryüzü standartlarında benim aradığım şey iyi yönetim mi? Bütün dünyada beni kimin yönettiği önemli değil, nasıl yönettiği önemlidir.
Yabancı ya.
Yani Avrupa Birliği vesaire bu anlamda önemli.
Tabii yabancı şeyi önemli değil, doğru. Nasıl şey ettiği önemli.
Çağın yeni anlayışı beni kimin yönettiği değil, nasıl yönettiği. İkincisi de Havel, çok ünlü bir e, piyes yazarıydı. Çek Cumhurbaşkanlığı da yaptı. Toprağı bol olsun, geçenlerde öldü. O Cumhurbaşkanı iken dedi ki insanlar sınırlardan önemlidir. Burada siyaset yönetilenin hayatını iyileştirmek yerine yönetme kavgası yapıyor. Güneydoğu'yu kim yönetecek onu bilmem. Bunun kavgası inanılmaz bir şekilde vahşi tablolara neden oluyor. Onun için siyasetin özünü de saraya girmek olarak değil, sarayı yıkmak olarak değiştirmemiz lazım.
Güneydoğu'yu siz yönetiyorsunuz ya. Yetmedi mi?
Burada esas olan yönetendir. Bak, memur amirine hizmet eder. Basın yönetenleri verir. Yani amir, e, memur, başka hiçbir yabancı dilde yok. Memurun karşılığı e, Fransızca'da işlevsel adamdır. İngilizce'de hizmet, kamu hizmetkarı. Bizde amirine itaat eden anlamına, emir alan anlamına kullanılır.
Uşak, uşak.
Siyasete yönetme kavgası olarak bak. Bizim çıkarlarımızı, insan olarak hayatımızı değil, Bunu yönetme kavgası olarak dövüştükleri bir alan. Onun için de e, istenilen hala Nevruz sorun olmaya devam ediyor. Bırak Nevruz'u kim ne zaman istiyorsa istediği şekilde kutlasın. Üstelik bunu kutlatmadığında kim ne kazandı? Diyarbakır'da devlet sıfırlandı. İstanbul'da her taraf yakıldı, yıkıldı. Şiddet isteyenlerin önünü açtı. Özgürlüklerle şiddeti boğabiliriz. Şiddetin e, boğulması özgürlükleri kısarak olmaz. Bunu denedik ve yapamadık. Onun için tersini tam oraya doğru gidiyoruz derken tekrardan geri dönüyoruz. Böyle bir garip memleket.
Evet. Sevgili izleyenler, sizleri fazlasıyla uykusuz bıraktık ama Mehmet Hoca bugün hoca gibi böyle pek çok önemli kavramın altını bir kez daha çize çize anlattı. Öğrenci görünce hocalar dayanamazlar. <laughs> Sizleri de ekran başında öğrenci olarak gördü ama gerçekten Türkiye'de kavramlar üzerinde durulmuyor. Hep sonuçları tartışıyoruz ama esas kavramların oturtulması gerekiyor.
Kendi çok biliyor ya.
İnsanın odaklı bir eğitim anlayışının, siyaset anlayışının olması gerekiyor. İnsan ve toplum öne çıktığı zaman gerisi kendiliğinden geliyor. Son dakikalarda son soruları alıyoruz.